Arkadaşlar merhabalar. Bu hafta sizlere Cubase ile alakalı merak edilen bir konuyu anlatacağım. Chord track. Chord track gerçekten işimizi çok kolaylaştıran bir akor asistanı arkadaşlar. Yani bizim çok kolay bir şekilde akorları yazıp bunu VST instrumentlar üzerinde çalmamızı sağlayan bir araç. Elimizle akor basmadan, klavyeyi kullanmadan kolaylıkla akorlarımızı bunun üzerinden çalabiliyoruz. Ve bunları da istediğimiz VST enstrümana da atayabiliyoruz. En güzel kısmı da belki de bu. Chord Track'in alt versiyonunda akorlar yazıldıktan sonra bir de chord pad kısmımız var. Chord pad kısmında da daha hassas ve ince akor ayarlarını yapma şansına sahibiz. İşte atıyorum 7'liler, 9'lular, onların hepsini kullanabiliyoruz. Ya da tek bir klavyemizin tek bir tuşuna basarak bunların hepsini çalabiliyoruz. Dilerseniz sözü uzatmadan bunların hepsini nasıl yapabileceğimle alakalı olan videomuza geçelim. Chord track gerçekten armoni bilgisi az olanlar ve akorlarla ilgili pratik geçişler yapmayı sağlamak isteyen arkadaşlar için birebir biçilmiş kaftan bir özellik. Chord track'i açmak için buradan audio track'ten ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada chord seçeneği var. Bunu açıyoruz. Buraya chord track en tepeye yerleşiyor. Şöyle biraz büyüteyim sizin için. Evet. Şimdi chord track'in esprisi şu. Mevcut akorları, parçanın akorlarını birer birer yazacağız. Akor yazmak için kolay bir yöntem var. Alt tuşuna basıyoruz klavyemizin. Alt tuşuna bastığımızda bakın burada kalem işareti çıkıyor. Mouse'un sol tuşuna bastığımız anda ilk akorumuzu buraya bırakıyor bakın. X diye böyle kocaman bir X işareti koydu. Bunu dilediğimiz gibi sürükleyip bırakma şansına sahibiz. Şu anda bende grid açıkmış. Bakın quantize açık, grid açık. İsterseniz bunu bara alayım. Bar bar yerleştirir. Eğer bunu quantize yaparsak 1/16'lık quantize ile bakın kaydırabiliyoruz şimdi istediğimiz gibi akorları. Bu akor bir sonraki akor gelinceye kadar tınlayacak arkadaşlar. Yani bu şu demek. Atıyorum buraya ikinci bir akor oluşturayım. Bakın oluşturdum. Şimdiki X görünüyor bunlar ama nasıl ayarlanacağını göstereceğim. Alta basılı tuttum. Üçüncü bir akor oluşturayım. Ve dördüncü bir akor oluşturayım. Bu akor gelinceye kadar üçüncü akor çalmaya devam eder. Öyle bir özelliğimiz var. Peki siz şunu diyebilirsiniz. Hani diyelim ki 3 ile 4'ün arasına tam bir akor yerleştirmek istesek ne yapacağız? Yine aynı mantık var. Yerleştirmek istediğiniz yeri altla seçip yine koyabiliyorsunuz bakın bu şekilde. Sayı kısıtlaması bu noktada yok. Yani dilediğiniz kadar bu noktada akor yerleştirebilirsiniz ölçü içine. Şimdi gelelim akorları nasıl ayarlayacağız? Bakın burada gördüğünüz X tuşu var. Bu X tuşuna çift tıkladığımızda önümüze Chord Assistance denen bir şey çıkıyor. Chord Assistance, akor asistanı. Akor asistanında ilk olarak göreceğimiz şey parçanın ana akoru. Orada bakın şu 1'e yerleşmiştir bu. Do. Do majör daha doğrusu. Bu noktada parçamızın ana tonunu bilmemizde fayda var. Bu bize çok fayda sağlar. Hem aranje yapmada hem de ilerlememizde kolaylık sağlar. Neden dersiniz? Atıyorum do karar tonu ile yapılmış olan bir parçada birbirine yakın olan sesleri bakın burada bu beşlinin içerisinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten piyasada yapılan birçok müzik bu beşli circle dediğimiz, işte circle of fifths dediğimiz özellik dikkate alınarak yapılıyor. Yani bakıyorum burada mesela do'dayken bu, mesela bunu sole çekersem bakın yakın akorlar bunlar oluyor. Bakın do'ya çektim. Yakın akorlar F ile G. F, Fa, G, Sol demek. C de do demek arkadaşlar. Bunları bildiğinizi düşünüyorum açıkçası. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Bu bizim ne işimize yarayacak? Şimdi mesela basit bir geçiş yapalım. Misal do. Bakın buraya geldim, çift tıkladım. Pardon. Çift tıkladım. Sol. Fa. La minör olsun. Böyle bir akor dizimiz olduğunu düşünelim. Bakın birbirine hep yakın akorlar seçtim. Buraya da hemen alta Helion 6'yı açmıştım daha öncesinde. Bakın burada Use Monitor Tracks seçeneği seçili ve bu mute'lu değilse, yani track'i kapatmamışsak eğer, üzerini seçtiğimiz anda bu akorlar sırayla çalacaktır arkadaşlar seçili olan enstrüman üzerinde. Bakın dönsün. Evet. Bakın la minör akorunu burada otomatik olarak basıyor arkadaşlar. Bu la minörü bir kez daha tıklayayım. Bak burada editör kısmımız var. Bakın burada editör kısmında basılan piyano notalarını görüyorsunuz. Aynı notalar ne yapılıyor? Helion 6 üzerinde de basılıyor.
Sol'i tıklayayım. Chord Assistance, bak editör. Mesela siz bunları buradan çeşitlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela sol majör 7'li yapabilirsiniz bunu. Uyumlu olup olmadığını dinleyerek de karar verebilirsiniz. Eğer zaten armoni biliyorsanız onu anlayacaksınız. Standart akorları basmaktansa böyle değişiklikler yapabiliriz. Peki biz bunu Halion 6'ya direkt artık mesela chord track'i artık kullanmak istemiyoruz. Halion 6'ya da artık çalınmasını istiyoruz. Bunu nasıl sağlayacağız? Şimdi monitor track kısmı, burayı bir kere mute yapıyoruz arkadaşlar. Burayı mute yapmazsak chord track sürekli seçtiğimiz, monitörize ettiğimiz track üzerine çalmaya çalışacaktır. O yüzden burayı mute ettikten sonra tümünü seçelim. Alt tuşuna basılı tutalım ve aşağı doğru sürükleyelim arkadaşlar bunları. Bakın gördüğünüz gibi bunu yaptığımız anda tüm notalar aşağıya Halion 6'e yerleşti. Bakalım dinleyelim. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi burayı çift tıklarsak bu sefer bakın burada size bir chord pads denilen bir bölüm açılıyor ki bu bölümde detaylandırabileceğimiz şeyler iyice artıyor arkadaşlar. Bakın burada esprisi şu, buranın da chord track üzerinden burayı da anlatmak istiyorum, chord pad'i. Buraya tıkladığımızda açılan chord pad'de MIDI'yi kullanarak, yani MIDI klavyemizi kullanarak tek bir tuşuna basarak akorun tümünü çalmamızı sağlıyor bu bize. Evet, aynen öyle arkadaşlar. Bakın şuraya yerleşmiş notaları görüyorsunuz. C1 dediği klavyemizin MIDI grubundaki genelde ilk nota. Bakın C1'e bastığım zaman buradaki ilk notayı çalıyor arkadaşlar. Do majör. Şimdi yanındaki MIDI klavyemde ikinci notaya, yani Re'ye bastığım zaman burada olan ikinci nota Re minörü çalacak. Şimdi Do ile Re arasında üstteki bemol notamız, yani Do diyeze bastığım zaman klavye üzerinde bakın Do ile burada Re minör arasında ne var? La yedili var. La yediliyi çalacak. Bu arada arkadaşlar buradaki akorların hiçbirisi rastgele seçilmiş akorlar değil. Cubase bunları parçanın ana tonuna göre uygun olan akorları bu bölgeye yerleştiriyor. Bakalım. Yani gördüğünüz gibi burada ciddi bir çeşitlilik oluşturma şansına sahibiz. Şurada gördüğünüz kısımda akorların oktavlarını inceltiyorsunuz. Daha ince seslere basmaya başlıyor burayı yükselttikçe. Bakın. Şimdi mesela kalına çekeceğim.
Şu an daha kalın bir sese basıyor. Yukarıya basınca da daha inceye geçiyor. Şu aşağıdaki yerlere basarsam da tensions deniyor buna, tansiyonlar. Burada tansiyon değişikliği yapıyor. Yani do'yu misal do 9 yapıyor arkadaşlar. Do altılı yapıyor. 6 9, do maj 7 gibi. Do majörde çeşitlilikler sağlayabiliyorsunuz. Yani tek bir do tuşuna basıp burada do maj 7 basma şansına sahip oluyorsunuz böylelikle. Tabi bunların nerede kullanılacağı tamamıyla armoni bilgisiyle olacak şeyler. Armoni öğrenmeye çalışın mutlaka. Bu konuda benim de çok eksiğim var. Tamamlamam lazım. Evet, bu bölgeyi artık kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar chord track'e döneceğim. Özellikle belli sıralı sesleri bir uyum ve ahenk içerisinde çalmasını sağlamak için, yani ensemble dediğimiz şeyi oluşturmak için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Misal piyanonun yanında bir de bize ne çalsın arkadaşlar? Bir farklı bir pad sesi bulalım şimdi. Hoş gidebilecek. Evet, mesela bakın bu ses. Bakalım şimdi bu seçili olduğu için bunu çalacak. Piyanomuz zaten arkada, biz buraya akorları kopyalayıp indirdiğimiz için sıkıntı olmayacak. O da çalacak. Bakın ikisi birlikte nasıl duyulacak bakalım. Hemen buradan chord track'i seçiyoruz. Alta basılı tutuyoruz. Aşağıya bu akorları da taşıyalım ve chord track'imizi kapatalım. Evet. Gibi. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde arkadaşlar akorları hiç bilmesem de basabildim. Chord track sizin işinizi özellikle aranje aşamasında çok kolaylaştıracak. Videodan sonra tahminimce artık chord track ve chord pad'i kullanabileceğinizi düşünüyorum. Evet, hep birlikte chord track ve chord pad'i gördük arkadaşlar. Siz kendiniz de zaten birazcık karıştırarak detaylarını rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Önemli olan böyle bir şeyin olduğunu görmüş olmanız ve nasıl kullanılacağını da öğrenmiş oldunuz en azından başlangıç seviyesinde. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizlerle gitgide daha çok büyüyoruz. Artık 4000 abone sayısını bulduk ve 5000'e doğru gidiyoruz. Sizlerin desteğinizi bu noktada bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.